Maden işçileri 21 yıl önce Zonguldak Türkiye Taş Kömürü Kurumu Kozlu Ocağı'nda hayatını kaybeden arkadaşlarını unutmadı. Madenciler Grizu faciasında hayatını kaybeden 263 işçi için Kozlu Kuyubaşı'nda tören düzenledi. Arkadaşları için dua eden madenciler törenin ardından asansörle yerin binlerce metre altına inerek tekrar işbaşı yaptı.
Zonguldak Türkiye Taş Kömürü Kurumu Kozlu Müessesesi'nde 21 yıl önce meydana gelen Grizu faciasıyla hayatını kaybeden 263 madenci facianın yıl dönümünde Kozlu Kuyubaşı'nda düzenlenen törenle anıldı. Madencilerin düzenlediği törende işçiler ölen arkadaşları için dua etti. Madenciler törenin ardından asansörlerle yerin binlerce metre altına inerek tekrar işbaşı yaptı. Törene Zonguldak Valisi Erol Ayyıldız, Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Eyüp Alabaş ve CHP Zonguldak Milletvekili Ali İhsan Köktürk katıldı.
8 arkadaşımızı.